Öğrencimize konuşması için teşekkür ediyoruz. Konuşmalarını yapmak üzere Belediye Başkanımız Sayın Doğan Onurlu'yu kürsüye davet ediyorum.
Sayın Kaymakamım, Sayın Rektör Yardımcım, değerli siyasi partilerimizin değerli ilçe başkanları, temsilcileri, çok değerli Astarcı ailesi, sevgili öğrenciler, bugünleri görmenin hayalini ve özlemini yaşayan saygıdeğer veliler ve değerli misafirler, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. İlçemizde bulunan okulumuzdan mezun olan öğrencilerimizin başarısının hepimiz haklı gururunu yaşamaktayız. Bu gurur sadece üniversitemize ait değil, çocuklarının bugünlere gelmesinde her türlü fedakarlığı gösteren anne babalar, aile büyükleri ve şu anda eğitimini başarıyla bitiren mezunlarımıza da aittir. Sevgili öğrenciler, bu mezuniyet törenini sizler ve bizler için değerli kılan siz kıymetli öğrencilerimizin kendi hayatlarını kurma ve ayakları üzerinde durabilmesinin ilk adımını da bu mezuniyetinizin teşkil etmesidir. Eğitim hayatınızdaki önemli dönem, dönüm noktalarından olan üniversite eğitiminizi başarıyla tamamladınız. Önünüzde kendiniz, aileniz ve ülkemize karşı sorumluluklarınızın olduğu bilinciyle yapacağınız çok büyük görevleriniz olacak. Bu süreçte elde edeceğiniz başarı ve toplumsal katkı sayesinde atamızın göstermiş olduğu yol ve hedeflere bir adım daha yaklaşacağımıza inanıyorum. Değerli veliler, sizlerin bu mezuniyet törenindeki yeriniz ve katkınız çocuklarınız kadar değerlidir. Mezun olan öğrencilerimizin bu aşamaya gelmelerine katkı sunan siz değerli anne ve babalara ayrı ayrı şükranlarımı sunmak istiyorum. Kıymetli Hazirun, konuşmamı burada sonlandırırken mezun olan öğrencilerimize bundan sonraki yaşamlarında sağlık ve başarı dolu bir gelecek diliyor. Saygı ve sevgiyle siz değerli öğrencilerimizi selamlıyorum. Yolunuz, bahtınız açık olsun.
İlçemiz Kaymakamı Sayın Ayhan Kalaycıoğlu'nu konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Sayın Rektör Yardımcımız, Sayın Belediye Başkanım, Sayın Meslek Yüksekokulu Müdürümüz, değerli akademisyenlerimiz, kıymetli idari personelimiz, sevgili öğrenciler. Bugünleri görmenin hayalini ve özlemini yaşayan saygıdeğer veliler ve değerli misafirler. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Bugün burada Yüksekokulumuzun mezuniyet törenini gerçekleştirmenin mutluluğunu yaşıyoruz. Abant İzzet Baysal Üniversitesi Süreyya Astarcı Meslek Yüksekokulu'ndan mezun olacak olan öğrencilerimizi uğurlamak için bir aradayız. Öncelikle bu anlamlı günde mezuniyet törenimize katıldığınız için şahsım adına herkese teşekkür ediyor, hoş geldiniz diyorum.
Üniversitemiz bu senede gençlerimizin sevincinin haklı gururunu yaşamaktadır. Bu gurur sadece meslek yüksekokulumuza ait değil, çocuklarının bu günlere gelmesinde her türlü fedakarlığı gösteren anne, babalar, aile büyükleri ve şu anda eğitimini başarıyla bitiren mezunlarımıza aittir. Değerli veliler, şu anda büyük bir özveriyle yetiştirdiğiniz, üzerine titrediğiniz, bu ana gelene kadar türlü fedakarlıklarda bulunduğunuz evlatlarınızın mutlu günlerine eşlik etmek için buradasınız. Sizlerin bu mezuniyet törenindeki yeriniz ve katkınız çocuklarınız kadar değerlidir. Mezun olan öğrencilerimizin bu aşamalarına gelmelerine katkı sunan siz değerli anne ve babalara ayrı ayrı şükranlarımı sunmak istiyorum. Değerli öğretim elemanlarımız, bu önemli günün en önemli mimarları olarak iki yıl boyunca öğrencilerimizle tek tek ilgilenerek onların alanlarında kendilerini geliştirmelerine katkı sunmanız nedeniyle sizlere de öğrenci ve veliler adına teşekkür ediyorum. Onlara sadece bilgi vermekle kalmadınız. Aynı zamanda bir birey olarak sorumluluklarını bir ekibin parçası olarak paylaşmayı ve dayanışmayı, bir üniversite mezunu olarak topluma karşı görevlerini öğrettiniz ve onlar için yaşamları boyu örnek alacakları bir model oldunuz. Değerli mezunlarımız, eğitim hayatınızdaki önemli dönüm noktalarından olan üniversite eğitiminizi başarıyla tamamladınız. Önünüzde kendiniz, aileniz ve ülkemize karşı sorumluluklarınızın olduğu bilinciyle yapacağınız çok şey var. Her son yeni bir başlangıçtır bilinciyle kariyer basamaklarını hızlı tırmanacağınıza olan inancımız tamdır. Bu süreçte elde edeceğiniz başarı, toplumsal katkı siz ve aileniz kadar Süreyya Astarcı Meslek Yüksekokulu'nda yüceltecek, bizleri onurlandıracaktır. Unutmayın ki hayat romanınızda bir bölümü yeni bitirdiniz. Diğer bölümleri yazarken farklı dil, kültür ve değerlere yer verdiğiniz kadar kendi dil, kültür ve değerlerinize de yer vermeyi aklınızdan çıkarmayınız. Sözlerime son verirken mezuniyetinizi tekrar tebrik ediyor. Sizlerin bugüne gelmenizde pay sahibi olan ailenizi, ülkenizi, üniversitemizi unutmamanızı talep ediyorum. Bundan sonraki hayatınızda hepinize sağlıklı, mutlu, hayırlı ve başarılarla dolu bir ömür diliyorum. Yolunuz açık olsun.
Konuşmalar için kaymakamımıza teşekkür ediyoruz. Bolumuzun değerli büyüğü İzzet Baysal'ın yolunda güzel ve hayırlı işlere imza atmış değerli hayırseverimiz Sayın Süreyya Astarcı adına konuşmalarını yapmak üzere Sayın Avukat Onur Astarcı'yı kürsüye davet ediyorum.
Rektör Yardımcım, Sayın Belediye Baş, Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkanım, saygıdeğer protokol üyeleri, sevgili öğrenciler, bu güzel günün görmenin hayalini kuran saygıdeğer veliler ve değerli misafirlerimiz. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. İzzet Baysal Üniversitesi Mudurnu Süreyya Astarcı Meslek Yüksek Okulu iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört Eğitim Öğretim Yılı mezuniyet törenine hoş geldiniz. Öncelikle bu güzel günde burada bulunmayı çok isteyen ancak aramızda bulunamayan okulumuzun kurucusu, aile büyüğümüz Süreyya Astarcı'nın sizlere selam ve sevgilerini iletmek isterim. Süreyya Astarcı okulumuzu Mudurnu'ya kazandırmak için çıktığı yolda Mudurnu'muz için faydalı olmayı, Mudurnuluların eğitim, öğretime kolay ulaşabilmesini ve başka memleketlerden ilçemize öğrencilerin gelmesini hayal etmiştir. Ne mutlu ki bugün bu hayalin gerçekleştiğini görmekteyiz. Değerli mezunlar, vermiş olduğunuz emeklerinizin, çalışmalarınızın karşılığını somut olarak gördüğünüz bugün de her birinizi tebrik ederim. Zira bugünü en çok sizler hak ettiniz. Bugünün yeni hayatınızın ilk günü. Umarım bundan sonraki hayatınızda başarılar her daim sizlerle olur. Sevgili mezunlar, sözlerimi bitirmeden önce Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ün bizlerden isteğini hatırlatmak isterim. Ne diyor Atatürk? Almakta olduğunuz eğitim ve kültür ile insanlık meziyetinin, vatan sevgisinin, fikir hürriyetinin en kıymetli sembolü olacaksınız. Ey yükselen yeni nesil, istikbal sizindir. Cumhuriyeti biz kurduk, onu yükseltecek ve devam ettirecek sizlersiniz. Tekrardan her birinizi tebrik eder, hayatınızda başarılar dilerim. Saygılarımla.
Konuşmalar için Avukat Sayın Onur Astarcı'ya teşekkür ediyoruz. Mezuniyet törenimize teşrifleriyle bizleri onurlandıran Rektör Yardımcımız Sayın Profesör Doktor Aydın İm'i konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Kaymakamım, Sayın Belediye Başkanım, değerli Meslek Yüksekokulu Müdürüm, çok değerli Astarcı ailesi, çok değerli öğretim üyesi meslektaşlarım, sevgili öğrenciler ve onların çok kıymetli anne babaları, iki bin yirmi üç yirmi dört eğitim öğretim yılı Mudurnu Süreyya Astarcı Meslek Yüksekokulu mezuniyet törenine hoş geldiniz diyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Bugün siz öğrenciler ve velilerin çok sevindiği ve heyecanlı olduğu bir mezuniyet günü. Sizler gibi bizler de öğrencilerimizin mezun olacağı bugün de çok heyecanlıyız, mutluyuz, onurluyuz. Bu mezuniyetin gerçekleşmesinde iki yıllık bir emek bulunmakta ve bu emeğin en büyüğü kuşkusuz bugünün onurunu bize yaşatan mezun gençlerimize ait. Onlar zorlu bir sınav sürecinden sonra üniversitemizi tercih ederek geldiler ve yine zorlu bir eğitimin ardından anne babalarına çok iyi birer evlat oldukları gibi hocalarına da çok iyi birer öğrenci olarak turizm ve otel işletmeciliği, işletme yönetimi, mimari restorasyon, ormancılık ve orman ürünleri, kümes hayvanları yetiştiriciliği ve laboratuvar ve veteriner sağlık programlarından mezun olmaya hak kazandılar. Öğrencilerimizi gösterdikleri çaba ve başarıdan dolayı takdir ediyor ve yürekten kutluyorum. Öğrencilerimizin mezuniyet aşamasına gelmesinde en çok emeği olanlardan biri de siz veliler, anne babalarsınız. Evlatlarınızı daha küçük yaşlardan beri büyük bir özveri ile yetiştirdiniz. Yetmedi, üniversite eğitimleri boyunca da onlara maddi ve manevi olarak destek oldunuz. Onların yaşadığı zorluklara, strese ortak oldunuz. Siz veliler de öğrenciler kadar bu mezuniyeti görmeyi hak ettiniz. Mezun olan öğrencilerimizin bu aşamaya gelmelerine katkı sunan siz değerli anne babalara ayrı ayrı şükranlarımı sunuyorum. Öğrencilerimizin eğitimlerini başarıyla tamamlamalarında hiç şüphesiz onların mesleki ve akademik olarak en iyi eğitimini, eğitimi almalarını sağlayan hocalarının, öğretim elemanlarımızın emeği çoktur. Bazen amfilerde, bazen laboratuvarlarda, bazen de tarihi mekanlar, ormanlar ve işletmelerde devam ettiğiniz üniversite eğitimi boyunca çok değerli hocalarınız büyük özverilerle siz öğrencilerimizi gelecek mesleki hayatlarınızda da başarılı olabilmeniz için en iyi donanımla, en iyi kazanımlarla yetiştirdiler. Bu önemli günün en önemli mimarları olarak yükseköğretim hayatlarında öğrencilerimizle tek tek ilgilenerek onların mesleki ve ahlaki gelişmelerine sağlamış olduğunuz katkılarınızdan dolayı siz hocalarımıza da öğrencilerimiz ve velilerimiz adına şükranlarımı sunuyorum. Sevgili öğrenciler, çok iyi bir üniversiteden, alanında çok yetkin öğretim elemanlarından eğitim alarak mezun oluyorsunuz. Dolayısıyla kendinize güvenin, mesleğinizi çok sevin, <clears throat> Tutkuyla yapın, tutkuyla yapılan her işin arkasından mutlaka başarı gelir. Sevgili gençler, sizlerin edindiğiniz meslek ve teknik bilgiler yanında dil, din, ırk ayrımı yapmadan mesleğini icra eden adaletli ve insani değerlere saygılı bireyler olarak içinde bulunduğunuz topluma en iyi şekilde hizmet edeceğinize inancımız tamdır. Filistin'de, Gazze'de yedi Ekim tarihinde hiçbir uluslararası hukuka uymayan, insan haklarını tanımayan ama bilgi ve teknolojide üstün olanaklara sahip bir katil devletin başlattığı soykırım, bilgi ve teknoloji yanında etik ve insani değerlere sahip bireyler yetiştirmenin de ne kadar önemli olduğunu göstermiştir. Bugün Gazze'de yaşanan akıl almaz vahşete karşı Batı üniversitelerindeki öğrenci kardeşlerinizin başlattığı eylemlerden çok daha fazlasını sizlerin yapabileceğine, Türk milletinin adaletini, gücü ve merhametini tüm dünyaya göstereceğinize, her zaman mazlumların yanında olacağınıza inanıyor, sizlere güveniyoruz. Sevgili öğrenciler, mezun olup meslek hayatlarınıza başladıktan sonra bizimle, hocalarınız ile bağınızı koparmayın. Meslek bilgilerinizi taze tutmak, güncellemek, gelişmek için üniversitemizde, bölümünüzde yapılan kurslar, kongreler, çalıştaylara mümkün olduğu kadar katılmaya çalışın. Bizler de sizi takip edeceğiz. Meslek hayatınızdaki hizmetleriniz, başarılarınız ile gurur duyacağız. Sizleri arkanızdan gelecek genç öğrenci kardeşlerinize örnek göstereceğiz. Son olarak bu onurlu mezuniyet töreninin oluşmasında emeği geçen öğrencilerimize, kıymetli anne babalara, akademik personelimize ve özveriyle çalışan idari personelimize, Meslek Yüksekokulu eğitim altyapısına desteklerinden dolayı başta Sayın Süreyya Astarcı Beyefendi olmak üzere tüm hayır, hayırseverlere, Mudurnulu iş adamlarına, Mudurnu Belediyesi'ne ve Mudurnu Kaymakamlığı'na üniversitem adına çok teşekkür ediyorum. Öğrencilerimizi bugünkü tören ile mezun edip uğurlarken kendilerine meslek hayatlarında başarılar diliyor. Katılımlarınız için siz değerli misafirlerimize teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum.
Konuşmaları için Sayın Rektör Yardımcımıza teşekkür ediyorum. Mezun öğrencilerimize mezuniyet belgelerinin takdimine geçiyoruz.